Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Habbo Retro paketinin tanıtımını yapacağım. Şöyle yavaştan göstereyim. İndeks sayfamız böyledir. Direkt giriş yapıyorum. Ee, hızlı hızlı göstereyim size. Topluluk sayfamız, sayfasında haftanın kullanıcısı, popüler odalar falan her şey çalışır ve güncel durumda. Haberler kısmı var burada. Şöyle göstereyim hızlı hızlı. Zengin listesi var burada. Top on beş, top on. Fan, fan site sayfamız öyle. Fotoğraflar çalışıyor. Şu an çekmek. Personel kısmı böyle. Ee, şöyle söyleyeyim size. Logolar örnek olsun diye koymuştum. Eğer bu paketi satın alırsanız her şeyi ben kuracağım sizlere. Yani o yandan sıkıntınız olmasın. Hızlı hızlı oyuna giriş yapıyorum. Oyunu göstereyim size. Direkt hızlı hızlı açılıyor zaten. Paket güzel, orijinal, güncel. Sıkıntısız çalışıyor. Kameramız böyle. Yavaştan göstereyim hızlı hızlı. Bunu buradan ayarlayabiliyorsun. Ön izleme deyip ya mobilsini poster olarak fotosunu alıyorsun ya da web sitede yayınlıyorsun. Envanterimiz böyle. Mağazada binden fazla nadirimiz mevcut. Yani mağaza ekstra bir şey eklemenize gerek yok. Şöyle hızlı hızlı gösteriyorum sizlere. Nadireler kısmı burada. Hayvanlar kısmı. Staff kısmında bayağı bir nadire var. Bunları user'lar göremiyor. Sadece siz, sadece adminler görebilir. Bunları buradan nadir o user'ların göreceği kısmı ekleyebiliyorsunuz. Yavaş yavaş ekleyebilirsiniz. Her hafta nadire getirebilirsiniz. Ondan yana sıkıntınız yok. Level sistemi mevcut. Level atladıkça para ve elmas kazanırlar. Her şey çalışıyor burada. Burada yardım, ticket, hayarlar kısmı. Elmas, kredi, ördek, örnek olsun. Şöyle direkt giyinme yerini göstereyim sizlere. Şöyle gösterdim arkadaşlar böyle. Her şey çalışıyor, sorun yok. Ee, paketimizde odalar da mevcut. Bayağı bir odamız var. Bir daha oda yapmak zorunda kalmayacaksınız. Şöyle onları da hızlı hızlı gösteriyorum. Pakette yani sıkıntı yok. Alacak kişiye benden kurulum yapacağım. Her şeyi ben yapacağım. Siz sadece editleri yaparsınız. Logolar kısmını değiştirirsiniz, o kadar. Diğer her şey bana ait. Her türlü yardım edeceğim sizlere. Hızlı hızlı odaları gösteriyorum sizlere.
Bayağı bir odun mevcut ya. Arkadaşlar sağ olsun halletmiş. Şöyle kahve dükkanı da var. Güzel. İşte bu kadar. Her şey çalışıyor. Bana Discord'dan ulaşıp fiyat bilgisi alabilirsiniz. Soru sormak istiyorsanız sorabilirsiniz. Her şeyde size yardımcı olabilirim. Bu kadar. Başka diyeceğim bir şeyler yok işte. Bir de ekstradan şunu göstereyim sizlere. Burada sohbet baloncukları var. Bir de GIF kısmı var. Atıyorum buraya A harfi yazarsın. Enter'ladım mı abi? Burada açıldı bak. Şöyle göstereyim. Güzel yani, paket her şeye güncel. Ekstra bir şey istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Soru sormak istiyorsanız tekrardan bana yazabilirsiniz. İyi günler diliyorum.